Hazar. Hazar Zilan niye gitmiş?
Bir şey söylemedi. Söyleyemedi. Anlamıyorum Civan.
Kalbini kıracak bir şey mi söyledin?
Hayır. Benimle ilgili bir şey olmadığından eminim. Daha dün gece ilk defa beni sevdiğini söyledi. Dün biz...
O zaman çok ciddi bir nedeni olması lazım.
Hiçbir neden bu yaptığını affettirmez. Bugün ben bambaşka bir Zilan gördüm. Onun içini gördüm. Yabancıydı. Uzaktı. Sanki dün geceki Zilan o değildi. Ben o gülü dikenleri elime bata bata sevdim. Ama bu defa çok derine saplandı. Bu defa parça parça etti.
Birdenbire gidince kendini aldatılmış hissettin değil mi?
Hiç bu kadar aşağılanmamıştım Civan.
Bitecek mi?
Başka bir şey daha oldu Dilan.
Tahmin ettiğim gibi mi? Sahi mi Zilan?
Evet.
Ne zaman nasıl oldu? Hadi anlat. Lütfen anlat.
Ya Dilan delirdin mi? Böyle şeyler anlatılır mı?
Belki acını dindirir anlatmak.
Her şey durdu. O bana sımsıkı sarılınca ben kendim olmaktan çıktım. Hiç ayrılmayalım, bir daha hiç kendim olmayayım istedim. Hiç bitmesin istedim. Mutluluğun nasıl bir şey olduğunu ben dün gece öğrendim. Sabah oldu, yine kendim oldum. Geldim ama suretim burada, aslım orada kaldı.
Zilan, ne güzel anlattın.
Ben Hazar'a kötülük ettim Dilan. Buna hakkım yoktu. Uyursam belki o rüyayı yeniden görürüm. Bundan sonra ben hep o rüyayı bekleyeceğim.
Mühür gözlüm seni elden, mühür gözlüm seni elden. Sakınırım, kıskanırım uçan kuştan, esen Elden sakınırım, kıskanırım.
Ben Zilan'ı galiba yanlış bilmişim Hazar.
Sen değil, ben yanlış bilmişim. Belki de sen başından beri haklıydın. Şahvarlara güven olmaz dediğinde sana inanmalıydım.
Zilan'ı şahvarlardan ayır Hazar. O çok farklı bir kız. Hepimize fedakarlığın ne olduğunu yeniden hatırlattı. Çok özel biri o.
Ama bu yaptığı yenilir yutulur şey değil Nizar.
Abla, Zilan Bennu'yu o şerefsiz abisinden kurtarmak için gitmiş.
Amca, ne dedin sen?
Mihri nefis bir kahvaltı hazırladı. Şöyle ailece hep beraber bir kahvaltı edelim dedim. Asma suratını öyle. Tamam bana kızıyorsun ama şunu iyi bil. Azizoğullarının hiçbiri senin tırnağın etmez Zilan.
Çık odamdan abi. Seni görmek istemiyorum. Bir daha da kapıyı çalmadan içeri girme.
Zilan, istersen hani benimle öyle ilgili konuyu aramızda...
Korkma, söylemem.
Tamam. Çok delikanlı kızmışsın be.
Önemli bir sebebi vardır diyordum. İşte Zilan'ıma yakışan da budur.
Bizim ailemize leke gelmesin diye kendini feda etti. Yürekli kadınmış.
Hadi oğlum git karını al da gel. Akşama şöyle güzel bir sofra hazırlayalım. Zilan'ın gönlünü alalım.
Hiçbir yere gitmiyorum hala.
O ne demek öyle?
Kalbi kırılan sadece o değil demek.
Hazar, bak ölsem de şahvarların kapısından girmem dedim. Ama senin için, Zilan için girerim. Çünkü size borçluyum.
Hayır amca. Hiçbir yere gitmiyorsun. Asıl borçlu olan o. Ya Resul Bennu'ya bir şey yapsaydı? Bunun altından nasıl kalkardım ben? Bu fedakarlık değil, sorumsuzluktur. Gelecekse kendi gelir. Gelmese de umurumda değil.
Ettiğim altı temizlemek boynumun borcu. Gidip onu geri getireceğim Hazar.
Durduğun kabahat. Hadi Nizar.
Amca! O gelirse ben giderim bu evden.
Evet, yavaş yavaş kalçadan da kaldırmaya çalışıyorsun. Ben yardım ediyorum. Kalçanı yukarı doğru kaldırmaya çalış. Çok sıkma, yavaş yavaş.
Civan, gerçekten çok azimlisin. Ama sanki dün biraz yan çizmişsin. Bak hareketlerde zorlandım bugün.
Evde bazı sorunlar vardı Bilge Hanım. O yüzden pek çalışamadım.
Hiçbiri senin yürümen kadar önemli olamaz.
Ben de bugün biraz erken bırakabilir miyiz diyecektim.
Bu uzun yolu birlikte alacağız. Asla izin vermiyorum. Programımı aynen uygulayacağım. Sen de bana uyacaksın Civan.
Tamam.
Ne oldu kızım? Kim gelmiş?
Nizar geldi.
Nizar mı?
Hayırdır inşallah Azam. Ne işi var Nizar'ın bu evde?
Kapımıza kadar gelmiş. Endişe edecek bir şey yok. Ben bakarım.
Müsaade var mı Azzam Bey?
Başka yerde karşıma çıksaydın, gözümü kırpmadan...
Biliyorum, biliyorum, biliyorum Azzam Şahvar. Bu evde bir Azizoğlu var. İzin verirsen önce onunla bir konuşmak isterim.
Ne yüzle geldi bu utanmaz?
Mihri, ben buradayken sana söz düşmez. Odana çık.
Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Nizar fazla kalmayacak. Git Zilan'a haber ver gelsin. Konuşacakları varmış. Nizar, konuşacakların şer midir, hayır mıdır?
Hayır olacak inşallah.
He.
Ne yapsam senin hakkını ödeyemem Zilan. Yüzüne bakmaya yüzüm varmazdı ama
Ben sadece yapmam gerekeni yaptım. Bennu'ya artık iyi davranın ne olursunuz. Çok acı çekti.
yaptığımın bedelini canımla ödesem daha iyiydi. Ama bu senin yaptığını hiçbir şeyle ödeyemem.
Hazar'a evine dönmezsen bu borcun altında ben ezilirim.
Bunu yapamam. Siz kazandınız. Abim de siz de barış olsun istemediniz. Bu ayrılık ikinizin ortak muradıydı.
Şerefim adına yemin ediyorum, senin mutluluğunu tehdit edecek hiçbir şey yapmam bundan böyle. Sana söz. Sen yeğenime ve Azizoğlu ailesine bir armağansın. İster Şahvar ol, ister Azizoğlu ol, ne olursan ol. Bu ailenin bir parçasısın sen. İzin ver de geç olmadan hatamı telafi edeyim.
Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Ben dönemem. Abime söz verdim. İstesem de dönemem.
Sen Resul'ü düşünme. Ben onu ikna ederim. Ama sen dönmek istemiyorsan o başka.
Ya Hazar? Hazar ne istiyor?
Hazar şimdi çok kırgın. Zamanla yumuşayacak. Ben yeğenimi bilirim. Onunla da konuşacağım.
Hazar lütfen aç şu telefonu.